Evde nasıl ders çalışılır ve çalışma verimliliğimizi artırmak için neler yapmamız gerekiyor? Bu hafta sizlerle bu konuyu konuşacağız. Gündemin yoğunluğunda ya da ev ortamınızın yoğunluğunda bir şeyleri başarmaya çalışan ve hedefleri olan siz güzel arkadaşlarım, sizler için konu özelinde önemli önerilerim olacak. Hadi gelin başlayalım. Önerilerimin ilki, çalışma ortamınızı sık sık değiştirmelisiniz. Sizler odanızda uzun saatler aynı masanın başında ders çalıştığınız zaman verimliliğiniz düşecek ve çalışma süreniz azalacaktır. Çünkü aynı ortamda bulunmak sizin canınızı sıkacaktır. Bu sebeple odanda da çalışmaya devam etsen masandan kalkıp farklı bir noktada çalışabilirsin. Yatağının üzerinde çalışabilirsin. Hatta evin farklı sessiz bir odasında çalışmaya devam edebilirsin. Belki de hiç kimse uyanmadan bir mutfak masasında. Benim öğrencilik yıllarımda yaptığım bir alışkanlıktı. Kimse uyanmadan böyle mutfak masasında saatlerce çalıştığımı ve verimli geçtiğini çok iyi hatırlıyorum. O sebeple sizler de sadece tek bir ortamda uzun süre çalışmayın. Ara ara çalışma ortamınızı değiştirin. Onun dışında bir ikincisi çalışma ortamınızın düzeni. Örneğin masanızın üzeri fazlaca dağınıksa bu sizin dikkatinizi dağıtacaktır. Bu sebeple çalışmaya başlamadan önce masadaki o dağınıklıklardan, fazlalıklardan muhakkak kurtulmalısın. Öncelikle önünde sadece kullanman gereken kitabın, kalemin ya da defterin olmalı. Fazla eşya bulundurmamalısın. Hatta ortamını da düzenlemelisin. Etraftaki dağınıklık senin dikkatini dağıtacaktır. Yatağını toplamalı, etraftaki dağınıklığı toplamalısın. Bu senin verimliliğini arttıracaktır. Peki üç. Güneş dediğimde sizde nasıl bir enerji oluşuyor? Hep böyle hava güneşliyse ne yaparız? Böyle olumlu duygular gelir değil mi? Kendimizi iyi hissederiz. Bugün hava güneşli deriz. O sebeple dışarıdan gelebilecek bir güneş ya da gelebilecek bir doğal ışık bize enerji verir. E, mümkünse masanı camın kenarında güneş alabileceğin, ışık alabileceğin bir yere taşımalısın. Bu senin hem çalışma süreni hem de enerjini yükseltecektir. E, gece çalışanlar artık ay ışığından yararlansınlar. <laughs> Gececi tayfada ay ışığından yararlansın diyorum. Ve gerçekten masanda bir değişiklik yapmak istersen, hatta verimliliğini arttırmak istersen masanı cam kenarına da taşıyabilirsin. Ortamımızı daha da enerjik hale getirmek için o hayalini kurduğumuz üniversitenin, bölümün ya da mesleğin resmini ya da hedefimizi yazdığımız bir panoyu göz mesafemizde çalışma masamıza koyabiliriz. Ya da mümkünse o hayalini kurduğumuz üniversitenin bahçesine gidip telefonumuzla bir selfie çekilip o resmi göz hizamızda bulundurabiliriz. Böylece ne için çalıştığımıza daha iyi adapte olur ve verimliliğimizi yükseltiriz. Telefonumuzu ise çalışma masamızdan muhakkak uzak bir ortamda bırakmalıyız. Telefonumuzdan gelebilecek bir ses bizim motivasyonumuzu bo- bozacak ve dikkatimizi dağıtacaktır. Bu sebeple ders çalıştığımız esnada telefonumuzu masamızdan uzaklaştırabilir, sessize alabiliriz. Çünkü biz Özel bir dönemden ve zorlu bir dönemden geçiyoruz. Bu sebeple insanlar bize istediği zaman, bildirimler bize istediği zaman ulaşamasın. Biz istediğimiz zaman insanlara ve bildirimlere ulaşalım. altı. Sabah uyandığında o gün yapman gerekenleri muhakkak önem sırasına göre dizmelisin. Çünkü planlı olmak senin gününü verimli geçirmeni sağlayacaktır. Örneğin ben de günlük yapmam gerekenleri şöyle dijital bir panom var. Onun üzerine yazıyorum ve yaptıkça üzerlerine tikler atıyorum. Böylece yapmam gereken şeyi unutmuyorum hem de günüm verimli geçiyor. Ve son önerimiz çalış ara ver taktiği. Aslında sizlerle hep paylaştığımız ve yapmaya çalıştığımız Pomodoro tekniklerimiz aslında. Ne yapıyoruz? yirmi beş dakika ders çalışıyoruz, beş dakika ara veriyoruz ve bu beş dakikalık aralar bizim yine aynı enerjiyle masa başına dönmemizi sağlıyor. Onun dışında çalışmak için verdiğimiz yirmi beş dakikada bizim için, için kısıtlı bir dakika. Ne diyor beynimiz? Senin yirmi beş dakikan var ve sen bu işi yirmi beş dakikada bitirmelisin diyor ve o dakikaları daha verimli geçirmemizi sağlıyor. Bizler sizlerle bu Pomodoro tekniğini uyguluyoruz ve verim alıyoruz ama yapamadığımız zamanlarda da sizler saatinizi kurabilir, yirmi beş dakikaya ve beş dakika ayar, araya ayarlayıp kendi kendinize de Pomodoro teknikleriyle evde çalışabilirsiniz. Bu da eminim sizin verimliliğinizi artıracaktır. Konu özelinde sizler, sizlere önerilerim bunlar. Umarım uygular ve çalışma verimliliğinizi artırırsınız. Ee, sizlerin de soru ve sorunları varsa videonun yorumlar bölümüne muhakkak yazın. Bir sonraki videoda senin soru ve sorunlarını konuşuyor olalım. Videonun devam etmesini de istiyorsan beğenmeyi ve güzel yorumlarını da bekliyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.